Merhaba, ben Şebnem Özkan. Bugün sizlerle benim çok önem verdiğim bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz enerjimiz oldukça büyük dönüşümlerden geçiyor. Dünyanın, güneşin ve bizim enerjilerimiz sürekli değişiyor, dönüşüyor bu sürelerde, bu süreçte. Buna bazen yükseliş deniyor, frekansımız yükseldiği için. Ve bu süreçte bazı zorluklar da yaş- yaşayabiliyoruz. Bazen ilişkilerimizde, işimizde problemler yaşayabiliyoruz. Sıkıntılar, huzursuzluklar, mutsuzluklar baş gösterebiliyor. Bazılarımızda hastalıklar olarak ortaya çıkabiliyor bu dönüşümlerin sonucu. Ee, dediğim gibi yoğun enerjilerin değişmesinden ötürü olan şeyler bunlar ve bu dönüşümler devam da edecek, hatta artarak devam edecek. O yüzden bu dönüşümün getirdiği dersleri bizim öğrenmemiz gerekiyor. Belki birçok hayat boyunca yaşadığımız karmik döngüleri bu hayatımızda temizleyebiliriz, temizlememiz gerekiyor. Bütün bunları yaparak farkındalığımızı arttırmamız gerekiyor sonuçta. Hakimiyetimizi, kendimize olan hakimiyetimizi kazanmamız gerekiyor. Mesela bütün bu olanları bir panayır gibi düşünün, bir Luna Park gibi düşünün. Etrafta bin bir farklı şey var. Satıcılar geliyor sizin yanınıza, bir şeyler söylüyorlar, bir şeyler satmak istiyorlar. Bütün bu olanlara hepsine bakalım, hepsine yapalım dersek, saatler geçip en çok yapmak istediğimiz şeyi yapamadığımızı fark edebiliriz. Mesela diyelim Luna Park'a dönme dolaba binmek için gelmiştik. Ama dikkatimiz sürekli başka şeyler yüzünden dağıldığı için vaktimiz kalmadan panayırdan, Luna Park'tan ayrılmak zorunda kalabiliriz. O yüzden dikkatimizi kendimizde tutabilmemiz çok önemli. Merkezimizi <clears throat> koruyabilmemizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Etrafımızdaki her şey değişirken kendimizde olabilmemiz, merkezimizi kolay, koruyabilmemiz gerekli. Aksi takdirde dağılırız. Tüm enerjinizin dağıldığını, kendinizin hiç farkında olamadığınızı düşünün. Büyük bir zaman ve enerji kaybı olacaktır bu. Ben kimim, bu hayatta ne yapmak istiyorum? Sadece kendime özgü yeteneklerimi en iyi hayata nasıl geçirebilirim? Bu gibi soruların cevaplarına ilk etapta odaklanmamız gerekli olduğunu düşünüyorum.
İşte bu gibi konularda evrensel rehberlik çok yardımcı olabiliyor. Mesela bugünkü konumuz olan melek enerjileri. Melekler bize çok çeşitli konularda yardımcı olabiliyorlar. İstediğimiz her şeyi onlara sorabiliyoruz. Bugün ne giyeyim diye bile sorabilirsiniz ihtiyacınız varsa. Ancak eğer bu hayatta kendimizi bilmemiz gerekiyorsa ve bunu eninde sonunda yapacaksak, üç ay içinde değilse altı ay içinde, altı ay olmazsa belki beş sene, beş sene olmazsa on sene, on sene de olmazsa bir başka hayatımızda bunu yapacağız. Eninde sonunda bunu yapıyoruz. Dolayısıyla bu gibi konularda, öncelik vermemiz gereken konularda destek istemek çok daha mantıklı değil mi sizce de? Bu konularda gerçekten çok değerli yardımlar alabilirsiniz. Bu sorular her gün sorduğumuz sorular olsun aslında meleklerimize, rehberlerimize. Bu şekilde baş melek Suriel'in sizi negatif hissettiren duygular aslında size ait olmadığı farkındalığını gerçekten yaşayabilirsiniz. Shekinah'nın özgürlük çağrısına kulak verebilirsiniz. Özgürlüğün gerçekten ne demek olduğunu anlayabilirsiniz. Ve bu şekilde kendinizi anlayacağınız, tanıyacağınız, bileceğiniz, sadece olacağınız, kendiniz olacağınız günler çok yakında olabilir. Meleklerin Seninle Konuşuyor'un temel amacı da işte buydu. Sizin meleklerin yardımıyla her gün biraz daha kendiniz olabilmeniz temel olarak amaçlanmıştı. Ve böylece bir süre sonra meleklerle sadece yardım istemek yerine onlarla hoşça vakit geçirmek için bile beraber olabilirsiniz. Ee, sanki çok eski sevgili dostlar gibi. Benim iki bin dokuzda yazdığım bir yazı var sitemde, şu melek dediğiniz ne ola ki diye. Arzu ederseniz şebnem özkan nokta com'a da bakabilirsiniz bu yazı için. Orada en sonunda bir kahve içmeye meleklerimizle buluşabileceğimizden bahsetmiştim. Yani bir dost sohbeti, dost toplantısı gibi. Bu yazı ve dilek, bu yazıdaki dilek hala geçerliliğini koruyor. Ee, meleklerle nereye kadar çalışacağımız konusunda biraz konuşmaya çalıştım sizinle bugün. Çalışmalarınızda başarılar, çok keyifli olmalar diliyorum hepinize. Haftaya güçlenmek mi, güç kullanmak mı? Onu konuşalım istiyorum. O zamana kadar sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.